Günaydın ülkeler. Günaydın hocam. Bugün sınıfımıza yeni bir ülke geliyor. Hindistan ve Almanya gelin. Sözlü yapacağım. İlk soruyu kimeye sorsam, parmakları göreyim. Aa, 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 aa. Lan ne bağırıyorsun oğlum? Aa. Lan Amerika ne gülüyorsun lan? Kesin sen attın kafama silgiyi. Lan ben ne alaka? Bu silgiyi bana senden başka kim atabilir ki? Sana şaka yaptım. Aa. Amerika sen bittin var ya. Ben de seni trolleyeceğim. Ya he he kesin öyledir. Sen ne kadar mal olduğunu biliyorsun. Senin anandır o. Bak Amerika kaşınma. Kaşınırsam ne olur?
Yeter.
Hadi çıkın. Ben de gideyim. Lan Rusya. Ne var lan? NATO'ya tehdit ediyorsun, ses etmiyorum. Bana Alaska konusunda hep geri ver Alaska'yı diyordun, ses etmiyorum. Ama Ukrayna'nın Kırım bölgesini almak ne demek lan? Ukrayna'yı işgal edene kadar durmayacağım. Ve derste bana silgi fırlattığından sana savaş açıyorum. Adamsan yarın parkta savaşalım, müttefiklerini de topla. Üçüncü Dünya Savaşı'na hazır ol. Tamam o zaman yarın görüşürüz. Seni mahvedeceğim. Hadi bay bay. Evet beyler, sizi buraya topladım. Çünkü üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatıp düşmanımız Amerika ile savaşa giriyoruz. Benimle misiniz? Her zaman senin yanındayız Rusya. Yarın parkta buluşacağız onlarla. Hemen hazırlıklara başlayın. Emredersiniz efendim. Evet arkadaşlar, sizi buraya topladım. Çünkü Rusya'ya savaş ilan ettim ve yarın parkta buluşacağız onlarla. Hepiniz benimle misiniz? Her zaman seninleyiz Amerika, fakat bir sorunumuz var. İki tane hem NATO hem de Avrupa Birliği'nden iki devlet tarafsız. Hangi devletler? Almanya ve İtalya. Çünkü eski günlerdeki düşmanlığımızı hala unutmadılar. İkinci Dünya Savaşı'ndaki günleri geri istiyorlar. Aman boş verin onları. Biz kendi işimize bakalım. Emredersiniz efendim.
Emredersin Amerika.
İnşallah Doktor İsviçre'nin dediği gibi olur. İksiri mezarın üstüne fırlatınca İsrail diriliyormuş. Hadi bir deneyelim. Bismillah. Aa! İsrail. Amerika sen misin, beni kurtar. Hemen. İsrail ne oldu, neden korktun?
Ekspres girişten cehenneme sokacaklardı az daha. Son anda geldim la. Cehennem o nereden çıktı sizin gibi melek gibi bir insan. Ben de bu işten hiçbir şey anlam. Beni neden cehenneme sokuyorlar Mahmut?
Ben de anlamadım İsrail. O Filistin'i bir türlü öldüremedim. Hepsi Türkiye yüzünden. Tamam tamam geçti artık. Şu an dünya ne alemde? Rusya'ya savaş ilan ettim sende. Savaşta benim tarafta ol. Tamam. İşiniz bitti lan. Efendim ne yapalım? Saldırın. Son dokunuş. Nükleer bombayı ateşleyin. Uzun bir süre savaş ara verilir. Nükleer atmak çok kötü oldu. En iyisi savaşı bitirelim. Bence de bitirelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın, görüşürüz.